Evet arkadaşlar, bu sizinle beraber böyle bir okuldan kaçma korkunç yine deli öğretmen. Bunları çok sevmiyoruz. Ben de çekiyorum abi. Ulan başlayacak. Firar. Go. Yine bak. Go. Ulan basıyorsun şimdi. Şu arar mı? Ne oldu? Geleceğim ya. Neyse ararım. Ne oldu tamam. Kasım go yeter ya. Şimdi burada okula gireceğiz ama bölge burada ne bölge var? Ben bunu burada bir şey kaçtık öyle diyorum ben. Ya oğlum acık basın ne böyle yapmış? Şu eve gidebiliyor mu? Abi içine de giremez giremez. Ama ben şu eve gireyim çok da. Hadi. Ne yapacağız? Ya abi oğlum açık koşu ya. Dur. Abi sen dur abi. Bacık küçükten böyle olmadan ya mesela.
Yapmadım.
Neyse bir yok abi.
Ne diyor? Zaten videodan gördüm.
Gerçi buraya girmiş de.
Hava zaten sıcak bir sen ters yapmalı. Oradan oraya
Oğlum ne oluyor? Onunla ne yapabiliriz?
ama şu adamın cevabı annemi kaplamış.
Nerede abi? Dükkan işi mi burada? Pizza. Bu onun Türkçe mi? Evet, Türkçe yani. Girişte. Sonra Çince oldu. Sıçoter. Gıcık kapıyorum ya. Bu arada gıcık kapıyorum ya.
Bir yargıcı kapmıyor böyle kaçanlar.
Kapıya
Bu Paperten dört. Gıcık gibi kasıyor ya.
Ben de kaçmıyor.
Sikeceğim ben onları. Yaparsa düşsün onu yapar. Amına koduk yani.
Ben de kaçmıyor.
Kasar o peki ya.
Ben de kaçmıyor.
O peki peki popüler kasar. Gel şuradan. Yoksa yanıma gelecek. Ne yapıyorsun? Yükledim o yeşil kafanı.
Hı.
Kendini alacağım mı?
Evet.
Hı?
Ben
Aslında da onu çok yaklaşıp yanımda. Ne yapacağız? Girmek istiyorum ya içine ya. Anahtar yok ki. Benim bir yerden anahtar bulmam yerim de. Ama nereden bulacağım işte. Ne diyorsun?
What the?
Hmm, dur. Tamam sen bana odasını bir şey ettin ama.
La bu bu la bu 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 bu.
Tamam sen bana bunu aç abi. Ben bunu açtım. Açtım yani ben bunu. Ne diyorsun? Anahtar burada ya. Şimdi bunu mu aldık ya biz? Dur ya. Bir yer görüp gelsek. Kardeşim. Kaçtım bu ara kaçırıyoruz. Kaybeden amcık ya. Tükürüm ağzına bak. Buraya bir daha gelsin. Sen benim evdeki adam mısın lan yarram? Tükürüm adam yok ya.
Yemin ediyorum bu kadın dinliyor. Konuşalım ha. Kaçacak.
Kolay
Bacım camdan hiç anlamak istemiyor. Bu ürün bacımız. Yemeğimiz yedi. Demiş. Kaçıyorum ben. Böyle cam şey diyor ya şimdi. Şimdi o kadın oraya gidiyor. Şimdi sıkıntı yok mu abi? Gelsin abi. Evet, görüşürüz. İkiye beş. Dur silahım nerede? Bir çıkardı.
Dönüp kına kulağımca çok.
Bacını tuvalette yakalar siker.